Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. üç Şubat haftası İkizler Burçları ve Yükselen İkizleri neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Sevgili İkizler, yükselen burcu ikizler olan arkadaşlar haftaya başlarken üç Şubat Merkür ve Jüpiter arasında olumlu bir etkiyle başlıyoruz. E, tabii ki sizin açınızdan çok güzel bir hava elementi olarak İkizler Burcu ve yöneticisi Merkür Kova Burcu'nda yeni fikirlerin, yeni projelerin havada uçuştuğu zamanlar diyebiliriz. Ee, özellikle iletişim, öğrenme, ticaret, yolculuklar, seyahat, pasaport, vize, eğitimle ilgili büyük fikirler açısından çok olumlu etkiler taşıyor. Bu açı özellikle zihinsel netlik verebilir. Geniş bir perspektiften bakış açısı verebilir. İyimserlik getirir. Ee, zihinsel e, açıklık, güçlü iletişim etkileri, fırsatlarla dolu bir zaman dilimi, öğrenme, bilgi paylaşımı, e, finansal konularda iş fırsatları. Çünkü Jüpiter bolluk getiriyor, bereket getiriyor ve Jüpiter ileri hareketine geçiyor arkadaşlar. Ve seyahat etmek, keşfetmek, yeni yerler görmek, akademik çalışmalar, yurt dışı, uluslararası bağlantılar e, için çok e, elverişli bir zaman dilimi olduğunu gösteriyor bizlere. Ee, özellikle fikirlerinizi öne çıkarabilir, yeni projelere başlayabilir, büyük fırsatlar yakalayabilirsiniz anlamına geliyor. Venüs de Koç burcuna geçiyor. Venüs özellikle ikili ilişkiler, aşk, güzellik, sanat ve maddi konuları temsil ediyor. Ee, tabii cesaret, liderlik hız kazanıyor. Ee, İlişkilerde daha böyle doğrudan daha tutkulu etkileri beraberinde getiriyor. Venüs on birinci evinizde yerleşiyor. on birinci evin konularına baktığımızda arkadaşlar, topluluklar, vakıflar, dernekler, toplu yapılan projeler, sosyal medya gibi alanları kapsıyor. Aşk yoksa aşk getirebilir. Daha böyle cesaretli, daha girişken duygular içerisinde olabilirsiniz. Hızlı başlayan ilişkiler söz konusu olabilir. Ee, bağımsızlık ihtiyacı var. Özellikle hani böyle bir gezeyim, tozayım, hani bir yere bağlı olmadan, bağımlı olmadan tutkularımı yaşayayım ihtiyacı çok fazla olur. Maddi konularda da e, harcamalar artabilir, para hızlı gelir, hızlı gider, yatırım fırsatları olabilir ama dikkatli olunması lazım. Tabii Venüs güzelliği temsil ediyor. Daha cesur, daha dikkat çekici e, tarzlar da ön plana çıkıyor. E, buraya biraz dikkat etmek lazım. Özellikle e, hava elementleri için dikkat etmek lazım diye düşünüyorum. E, çünkü bir Mart itibariyle Venüs de on birinci evinizde retro yapacak. yirmi yedi Mart'a kadar orada varlığını sürdürecek arkadaşlar.
E, bu alanları biraz daha doğru değerlendirmek lazım. E, var olan ilişkilerinizde daha canlandırıcı e, bir etki, daha heyecan verici bir etki. Finansal konularda özellikle yenilikçi, reformist duygular, düşünceler ön plana çıkabilir. Kalıplaşmış eski olanın yerine yeni girişimlerde bulunabilirsiniz. Ama paralara dikkat edin, para harcamamaya dikkat edin ya da e, aniden birdenbire para çıkışları dedik ya, bunlara dikkat edin. E, hemen arkasından hafta geneline yayılan Mars ve Satürn arasında e, yine üçgen bir açı var. Sabırla güçlenme dönemi diyoruz bu döneme. Mars e, hareket, cesaret, mücadele, girişimlerin gezegeni. Ama Mars e, retroda olduğu için enerjisi biraz yavaş ve içe dönük. E, Geçmiş konuların tekrar gündeme gelmesini ifade ediyor. Hafta genelinde bu etkiler var. Satürn'le de uyumlu açısı e, tabii ki disiplinli, daha dikkatli, daha stratejik bir şekilde ilerleme fırsatı sunuyor. Güçlü fakat e, sabırlı hareket etme demek anlamına gelir. Geçmişteki projelerin değerlendirilmesi, tekrar gündeme gelmesi veya planların, e, yarım kalmış işlerin tamamlanması, sınavlardan geçme zamanı olduğu için böyle sabırlı, e, dayanıklı işte olmak gerekiyor, pes etmemek gerekiyor, düşünerek hareket etmek gerekiyor, fiziksel dayanıklılık getiriyor, uzun vadeli sağlık çalışmaları, işte mesela spora başlayabilirsiniz, sağlıkla ilgili uzun vadeli değişiklikler yapabilirsiniz. Kariyer hayatınızda özellikle e, acele e, kararlar almak yerine mevcut düzeni sağlamlaştırmak, disiplinli çalışmak, uzun vadeli hedeflere odaklanmak için <clears throat> güzel bir zaman dilimi. Sabırlı olursanız uzun vadede kazançlı çıkabilirsiniz arkadaşlar. E, hafta sonunda özellikle cumartesi pazar günü Merkür ile Uranüs arasında bir kare var. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Ee, daha böyle özgün, yenilikçi, hızlı düşünen bir doğa olduğu için Merkür ama e, Uranüs de on ikinci evinizde e, böyle içsel anlamda bu çalışabilir. Yani iç dünyanız, işte kafanızda biraz karışıklık söz konusu olabilir. Beklenmedik ani değişimler, ani e, beklenmedik karar alımları, öngörülemeyen olaylar, teknoloji, iletişim konularında ani e, elektronik teknolojik aksaklıklar, ani değişimler, bu bilgisayar, telefon, internet gibi cihazlarda arızalar getirebilir. Veri kaybına karşı özellikle yedekleme yapmakta fayda var. E, sabırsız düşünmeden hareket etmek e, söz konusu olabilir. Buralara dikkat edelim. E, Jüpiter ileri hareketine başlıyor. Özellikle retro dönemindeydi. Belki biraz yavaşladınız. Sizin burcunuzda olduğu için sizi biraz içe çekti. Ama ne yapıyor? Artık daha hareketli e, bir hani duruma geçiriyor sizi. Daha e, yaratıcı e, fikirleriniz, zihinsel açıdan e, yaratıcı fikirleriniz ön plana çıkıyor. Çünkü Jüpiter retrosu bitiyor.
Ee, özellikle zihinsel çalkantıları bitiriyor. Hayatınızda değişiklik yapma isteği duyabilirsiniz. Yeni ufuklar keşfetmek isteyebilirsiniz. Ee, uzun zamandır görüşmediğiniz kişilerle bir araya gelme ihtiyacı olabilir. Ertelediğiniz projelere başlayabilir. Yeni fırsatları değerlendirmek ve yaşamınızda büyüme sağlamak için de uygun bir zemin oluşturabilir ve güzeldir yani e, bu etki. Daha görünür olacaksınız, ön planda olacaksınız anlamına geliyor sevgili ikizler. E, tabii ki yirmi üç Şubat'a kadar Mars Retrosu devam ediyor. bir Mart itibariyle de Venüs Retrosu başlıyor. Retro dönemleri özellikle kadersel etkileşimler, geçmişten gelen yarım konuların tamamlanması, eksik projelerin ya da projelerinizde, planlarınızda, programlarınızda yarım kalan tamamlanması gereken konulara çok vurgu yapar. Uzun zamandır görüşmediğiniz insanlarla bir araya gelirsiniz. Para, finans konusunda yeni yapılanmalar, yeni düzenlemeler için harekete geçmek söz konusu olur. Özellikle bu hafta Satürn'le de olumlu açısı olduğu için para, finans, yeniden değerlendirme, işte yeni bir düzen kurma, yeni bir sistem kurma, o para dengesini oluşturmak için de size bir takım şans ve fırsatlar vereceğini düşünüyorum. Çünkü İkizler Burcu'nun yöneticisi de Merkür Kova Burcu'nda yeni fikirler demek. Eril figürlerden gelen destekler demek. Güneşle kavuşuma doğru da gidiyor. Hayatınızdaki işte baba, eş gibi kişilerden gelebilecek destek ve fırsatlara doğru gidiyor. Ve Jüpiter'in de özellikle yüz yirmi derecelik açısında olması hafta genelinde etkisi de güzel. Zaten Kova Burcu'nda da bir yeni ay yaşadık. Yeni ayın etkileri de bu hafta sürüyor. Ee, düşünerek olumlu adımlar atıldığında, iyi kararlar verildiğinde evet e, zor ama e, kalıcılığı da destekliyor. Uzun vadeli projelerinizi de destekliyor. O yüzden e, sakin, sabırla ilerlemeyi tercih edin derim sevgili ikizler. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.